Anayasa çalışmalarına gelince ve tabii o bağlamda gelişen eski genel başkanımız ve genel başkanımız arasında olduğu iddia edilen polemiğe gelince şöyle, bir önceki genel başkanımız bu Erdoğan'la ilgili yapılacak olan görüşmeyle ilgili tabii ki bir çekincesi var. Çünkü geçmiş dönem boyunca çok onu samimi bulmadığını hep ifade etmiştir. Yeni genel başkanımıza, yeni yönetim anlayışı da tabii ki şöyle bir şeyi yok sayamayız. Bize birinci parti olma görevi verildi. Bu birinci parti yerel seçimde ama bu başka sorumluluk da gerektiriyor. Türkiye'yi yönetmeye artık adayız ve bazı sorumluluklar almak zorundayız. Yani çözümler üretmek zorundayız. Sorunları doğru ortaya koymak zorundayız. Bunu sadece belediyelere verilen görev olarak algılayamayız. Birinci parti olmuşsanız bunun bir sorumluluğu var. O yüzden Sayın Erdoğan'la, yani yürütmeyle bütün sorunları, Türkiye'nin bütün sorunlarını ortaya koyup tartışabilecek olmamız lazım. Bunu tartışmak, orada gitmek, görüşmek, oradan gelecek olan teklifleri kabul etmek anlamına gelmez. Şöyle düşünün, 86 milyon izliyor. Şimdi bir görüşme, bir istişare, diyalog kapısı açılmış. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi kapatırsa kendisine verilen bu fırsatı ve vatandaşın sorunları çözmekle ilgili beklentisini boşa düşürmüş oluruz. Bunu yapamayız biz. Ama görüşürüz, ama halkın taleplerini, bütün sorunları hem de iyi çalışan, muhalefet, uzun bir muhalefet dönemimiz oldu. Bütün sorunları iyi çalıştık. Bunları da biliyoruz nasıl çözeceğimizi. Onlar orada iyi ortaya koyarak yürütmeyi de bu yanda milletin sorunları lehine çözümler üretecek şekilde organize edebilirsek bundan halk ve millet karlı çıkar. Bu gözle bakıyoruz. Anayasa çalışmalarına gelince Sayın Genel Başkanımız şunu açıkça söyledi. Siz mevcut anayasaya uymuyorsunuz ki, mevcut anayasaya işletmiyorsunuz ki yeni bir anayasayı tartışalım. Yani seçilmiş bir milletvekilinin hapiste olduğu, anayasa mahkemesinin kararlarını boşa düşürüldü, yargının işlemediği, yani birçok şey demokrasinin birçok yerde sekteye uğradığı, sistemin yürümediği bir nokta var. Burada mevcut anayasayı görmezden gelip hatta anayasa mahkemesini kapatalım işine gelmediği zaman denilen bir ortamdayız. Şimdi böyle bir ortamda yeni bir anayasanın nesini konuşacağız? Yani önce bunlarda bence bir mutabık olmak lazım. O yüzden yapılmasını, görüşme gidip yapılmasını, istişarede bulunmasını, sonuçta Sayın Erdoğan da daha bir sene olmadı. Yine bu halk tarafından Cumhurbaşkanı seçildi. Yürütmenin başıyla şu andaki birinci partinin başının, ya Sayın Genel Başkanı'nın memleket meseleleri konusunda görüşme yapmasında ben bir sıkıntı görmüyorum. Son sözüm de acaba Özgür Özel'in de bugün Sayın Genel Başkanımızın verdiği cevap da Kılıçdaroğlu'na mı yoksa başka bir mesaj? Ben şunu söylemek isterim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanları ki son iki genel başkanı kamuoyu veya basın üzerinden birbirine mesaj göndermez. Yani istedikleri zaman çok sıkça da görüştüklerini biliyorum. İstedikleri zaman görüşürler. Zaten hem Sayın yeni Genel Başkanımızın üzerinde büyük emeği olan birisidir Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Hem de diğer şu andaki bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin önde gelen bütün siyaset mekanizmasının üzerinde büyük emeği vardır. Çok rahat istişare kurup da bu görüşmeleri yapabilecek durumdalar. Tabii ki şu anda Sayın Kılıçdaroğlu'na söylediği de iddia olunuyor ama Sayın Erdoğan'a da yönelik çıkabiliyor. Sayın Akşener'e de yönelik çıkabiliyor. Bakın esas bence bunların içerisinde Akşener'e düşünmemiz lazım. Tam da şu anda kongreleri var. Bütün kamuoyuna yönelik değerlendirilebilir. Bir şeyi dikkatinizi çekeceğim. O söylediğiniz, okuduğunuz cümlenin ben önüne baktım bugün. Takip de ettim Sayın Genel Başkanı. Onun aşağı yukarı 5-6 katı konuşma var. Çok uzun bir konuşmanın.
Doğru, doğru,
Yani biz artık halkın sorunlarına odaklanacağız konuşmasının en son paragrafı orası. Yani aslında bütün içinde okuduğunuz zaman onun özellikle bir mesaj olmadığını zaten görmüş oluyorsunuz.
doğru.